Red Team.
Selamun aleyküm.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Battlefield 6 videosuna hoş geldiniz. Konuşamadım lan. Sıfırdan başlayacağız. Bakalım oyun bizi nereye götürecek. Geçemiyoruz mu kanka ya? Burayı izlemek istemiyorum. Yok, geçemiyoruz. Dıt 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 dıt. Hadi bakalım.
Rest space single P single P con start.
Ne oluyor lan? O ses nereden geldi lan? Gereksizleri kapatalım arkadaşlar. Yani bu oyundan isteklerim zaten oyunun gerçekçiliğine diyecek bir laf yok. Hani adamlar yapmış. Çoğu kısmı çok iyi ama tabi trailer'da gözüktüğü gibi şuradan uçayım kaçayım vurayım falan muhabbeti pek olmuyor arkadaşlar.
A submit submit
Oğlum bu ne? Biri konuşuyor lan.
yes no submit
Aa, ben bir şeylere tıklayınca onu okuyor oyun. Dur bunu kapatalım beyler. Biraz aptalca geldi bana.
men all access finish setup menu area menu area.
Oğlum bu ne? Tamam. Subtitles on olsun, sıkıntı yok. Ya sadece şu şeyi merak ediyorum. Şu auto performans desek. Graphics quality arkadaşlar, bunu birazcık düşüreceğim. Bu oyunun fullü bizi var ya, benim ekran kartı can çekişir yani. Play. Ve arkadaşlar bunlara bakarız. Finish setup diyeyim de şimdilik oyunda bir bakarız bunlara yani. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Skip.
We called it under control until it called our bluff.
Reports coming in of a tragedy.
I just received information that the head of NATO has The Secretary General
The NATO Secretary General has just been assassinated.
Tüm gözler NATO'da falan diyorlar. NATO Genel Sekreteri öldürülmüş.
NATO's response? Silence. NATO flinched. No response, no respect.
Ne diyorsun ya? Saygı maygı yok bundan sonra diyor.
And 12 nations walked.
Bu saatten sonra Türkiye'yi de işaretlemişler de yarısını işaretlemişler.
We have lost faith in NATO. While causing countries to abandon the alliance.
Everyone knew who did it.
Biz de bildiğiniz üzere bir NATO ülkesiyiz. Tacikistan'da bir yerde bir boklar dönüyormuş.
Built just like the military, but doesn't play by their rules.
Galiba oraya gönderecek bizi.
Shadow armies without oversight.
Oğlum ben bu oyunun online videolarını çekerim diye girdim.
For a price.
Then things got real interesting.
Mevzu galiba single'la başlıyoruz herhalde.
Pack surged, testing every line.
No, skip diyelim ya, neyse bu kadar da şey yapmak istemedim. Ha tamam, bu bir şey var. Training Grounds var. Featured. Ya zaten bu da aynı artık tüm oyunlardaki olduğu gibi şey yapacağız beyler, anladığım kadarıyla. İşte bu şeylere tıklayacağız. Böyle şunlara da bakalım. Şuradaki şeye gitsin. Multiplayer oynayacağız zaten. Acaba önce single'ın videolarını çeksem sonra mı multiye geçsem ya? Abi burada benden ne istiyor? Ha bu abi bir saniye. Featured, Breakout, Expansion, Conquest. Şimdi nereden başlasak diye bakıyorum arkadaşlar. Ben direkt multiplayer campaign'den bir başlayalım. İlk videolar böyle olsun. Hem oyuna biz alışırız hem de regular olsun ya. Ya da experience diyor. Lan ne oldu? Oyun kapandı. Ha, ayrı bir şey de açıyor. Bu da Black Hawk Down muhabbeti gibi beyler. Oyunun içine giriyorsunuz. Farklı bir exe'ye geçiyor. O yüzden bir altta batıyor oyun. Kapanmadı galiba ama bunun ilk açılışı birazcık geç olur. Aynen. Tahmin ettiğim üzere. Çünkü bambaşka bir uygulamayı açıyor şu anda. <clears throat> Neyse bunu oynamamız da bizim elimizi ısındırır. Sonuçta yeni başladık. Türkçesi var mı acaba oyunun ya? Yani Türkçe dil desteği var mı yok mu bilmiyorum. Galiba yok. Yapay zekaya soralım bir. Yok, şu anda yokmuş beyler. Bazı videolarda olacak denmiş ama daha öyle bir şey yokmuş. Resmi bir şey yok. Bir de bu arada EA Games satıldı beyler. Haberiniz olsun yani artık Arapların böyle altın kaplı silahlar falan görmek çok normalleşecek oyunda. Umarım Call of Duty gibi yapmazlar.
2020'nin sonlarından bahsediyor. Bu yine bak yine Gürcistan, Mürcistan abi bu olay hep aynı. Ama biz Amerika'yız. Ruslar kötü, Ruslar tükaka.
Good evening and welcome. Straight into our headline story.
Amerika yine kurtarıcı olarak NATO ile beraber Pax Armata
Georgia tonight, NATO out, Pax Armata in.
diye bir şeye giriyormuşuz.
Or is NATO collapsing?
Mukrovani. Nerede bilmiyorum ama.
Peaceful expansion ends here.
Mukrovani. Zaten Gürcistan'daki her yer sonu iyi ile bitiyor. Gürcistan'a savaşmaya gidiyoruz beyler yani. NATO Genel Sekreteri öldürüldü. Zaten o muhabbeti görmüştük.
Hours left.
Ben şeyi anlamadım. Pax Armata biz miyiz bahsi geçen?
Georgia is just the start. Where does this end?
Bu nerede bitecek kardeşim diyor yani. Millet de artık bezmiş herhalde.
Bad guys in arm's reach, and they're redeploying us.
Gürcistan'dayız. Hadi bakalım.
Murphy! Regional Command's got an update, boss.
Too bad it's not going to be go kick those Pax Armata shitheads off our doorstep.
Tamam, bu savaştıklarımız
Pax isn't the enemy. Read your briefings.
Well, then Command should find us an enemy. Evacing servers isn't work for Raiders.
Pax Armata dediğimiz adamlar yağmacı falan böyle kötü insanlar.
Offensive cyber capabilities, Blake. Sap level shit.
Biz de Amerikan askeriyiz doğal olarak, zaten hemen koymuşlar soldaki adamın üstüne şeyi.
And if you read as much as Martinez, you'd stop bitching about the wrong Georgia. Let's see what Command's got.
Amerikan bayrağını çakmışlar. Burada da sağda solda Amerikan göndermeleri yine var. Bakalım bizi neler bekliyor arkadaşlar. Oğlum oyun bir... Benim gözümde gözlük mü var lan? Koşabiliyor muyum?
Yo, this is BS. We build up all these cyber defenses, then Georgia says, ship out, we're giving the base to Pax Armata.
Size bir şey söyleyeyim mi? Oyun çok iyi gözüküyor lan.
And NATO just rolls over? That's politics. NATO's not up to a fight with the worst PM
Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Çok ufak bir bekleteceğim. Bak, burada Gürcistan bayrağı da var.
in Europe.
Mukrovani NATO karargahı Gürcistan. Neyse şöyle ufak bir şey yapacağım. Görüntü gerçekten çok güzelmiş. Bunu low'dan medium'a çekeceğim.
PR, tag us in.
En azından sizlerin için de görüntü kalitesi güzel olsun.
Look, I'd love to teach Pax a lesson, but if staying here might kick off World War III, I don't want it that bad.
Benim kaygı kaldırmaz. O yüzden
Well, maybe Command's got a plan.
olay çok iyi ya. İkinci lieutenant'tan bir falan diye.
Coming! Take cover! Defensive positions will rearm now!
Deniz piyadeleri şey alsın diyor hemen. Düzen alsın diyor. Bizi hoplattılar beyler. Düşmanlar da geliyor. NATO karargahını vurdular şu anda. Ne yapıyoruz oğlum? Silah alsanız lan.
Pax 2. More dropping in.
Bizi öleceğiz mi lan burada?
But why? Wait a few hours and the base would have been theirs anyway.
Ver ver. Emaneti ver.
Why? We'll have to wait. Come on!
I'm okay.
Oğlum iyi sıkıyorlar.
Moving up. Stay on me.
Oğlum her yer patlıyor, ben neredeyim, ne yapıyorum?
Got him! There's gonna be more. Boss, we need to get on.
Bought ourselves some time. Let's get inside.
Biz kamyona gidiyoruz herhalde. Oğlum niye kaçıyoruz? Burada bir sürü şehit var, gazi var. Ah, 3 kişi daha öldü. Murphy kaldır beni kardeşim. Kaptan Price'ımız bizim belli.
I'm okay.
Hangar's a no-go, but we got a ride.
Ya vazgeçtik.
That Berkeley?
Kamyona gidiyorduk.
You good, Murphy? Good enough.
Daha kaliteli bir araba bulduk.
All right. Pax is focused on the base, but our mission hasn't changed.
Bas kardeşim bas. Devam et.
We protect those servers. We gotta secure Site 2 before Pax takes control.
Shooting our way out.
Guns up.
Bir yerde bir server varmış. Onun güvenliğini sağlayacağız. Oğlum şey oluyor. Bizim gitmemiz gereken yer gerçekten serverlar mı? Önce bir düşmanı öldürsek ya.
Targets on both sides.
Beyler makine ısınıyor. Ay bizimkiler öldü lan.
Berkeley, go! We need another exit.
Yok buradan oraya denk getiremiyorum. Oğlum bu tank lan. Ya kardeşim adamlar nasıl bizim base'e tankla gelebiliyor ya? Hiç mi aklınız çalışmıyor?
No time! Go through!
İnsan bir şey koymaz mı buraya? Oğlum çok itiyoruz lan.
Okay, that threw them off.
Abi bir kere tank çok hızlı giden bir şey değil ki. Biz bunları görmüş olmamız lazımdı yani. Bu herifler gelirken. Nasıl istihbarat var kardeşim? Mit misiniz siz ya? Bu kadar çöp istihbarat mı olur? Buna hiç hasar veremedik. Dur verdik verdik güzel.
Launcher eliminated.
Tamam biz açıkçası biz elimizden geleni yaptık arkadaşlar.
We need an assist. Tempest Actual to Mastiff. Jackson, come in.
Tamam, buradan kayıyoruz herhalde. Amerikan bayrağı hiç oldu beyler.
I need you and your snipers to reposition above Site 2 and run Overwatch.
Ha şeye gidiyoruz. Ha, bizim de helikopterler geldi. İki tarafta da ciddi istihbarat zaafı var yani.
Lightning, this is Tempest Actual. Stand by for a precision strike.
We can still get a win.
Bunlar düşman.
Caution, Tempest. We're seeing armored vehicles ahead of you.
Buradan yedim lan adamı.
Oh, fuck!
Berkeley, take us off-road!
Oğlum tankın üstüne koşuyoruz. Ölünce şaşırıyorsun adam.
Thing sounds like hell!
It'll get us there.
Ne alaka yani?
And if Pax is listening, we may as well be tooting an air horn.
Bizim arabadan da duman çıkıyor beyler bu arada. Gidici yani. Kesin burada istop eder abi.
Okay, drop us here.
Bizi salla buraya diyor.
We see you. We're at the overlook up ahead.
Şimdi
Berkeley, I need you to look for more survivors.
Copy that. As long as this heat holds together.
Adios. Good luck.
tabancamız var. 1911 mi lan bu? M45A1. M4A1. Vallahi Allah, böyle bir silah mı varmış? Sniper ekibiyle buraya gel dedi. Bize geldik.
Ammo over there! Ammo over there!
E ile alıyoruz. Tamam.
Site recovered.
Ne bu? Bir şey daha aldım lan.
Murphy, glad you guys made it.
Likewise, Jackson.
Bunlar çoğalmış.
How we looking?
Pax artillery and vehicles below. Lightning is slowing down Pax reinforcements, but they got a window to give us air support. They're JTAC current, huh?
You know it. Let's get them away from our servers. You got a laser designator ready to go?
Bizim serverımızdan uzak tutacağız onları da. Hangi birinden uzak tutacağız oğlum? Önce diyor düşmanın şeylerini... Aha, bizimkiler orada esir lan. Bak gördünüz mü? Bir saniye. Bize diyor ki önce lazer şeyini kullan diyor. Lazer eliminate armor pressures. Tamam. Ver kanka elindekini.
All right. Their turn for a surprise attack.
Ben hallederim, versen.
Lightning 1, this is Tempest Actual.
Sen yapamayacağım bu işi.
Targets in place for attack aviation.
Adam yapıyordu lan. Bize niye ihtiyaç duyuyorlarsa.
Over.
Bu oyunlarda pek gerçekçilik yok ya. Tamam, bir tane burada var kardeşim.
Laser on. Lasing.
Staring now.
Tamam, biz buradan işaretliyoruz. Muhtemelen İHA'dan falan vuracaklar onu. SİHA'dan gerçi. İHA'dan vuramazlar da. Tamam, diğerine geçelim. Biz hepsini tek tek mi işaretleyeceğiz? Evet. Ben de böyle sırayla vuracaklar sandım da yok, mevzu öyle değil.
Staring captured. Confirm no friendlies in target area.
Confirmed. Fire mission when ready. Over.
Launching now.
Aa, şey bırakıyor tamam. F4 mü vurdu ne vurdu anlamadım da. Uçak geçti.
No.
F-35 lan bunlar herhalde ya F-35 ya F-22.
Lightning 1, do you read? Lightning 1!
Aa, bizim uçak da düştü.
They're gone, Martinez.
Jets. Someone sold them jets.
Jackson, give us some cover. We're headed to Site 2.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
We are?
We can't evac the servers under that kind of fire, and we can't let PAX capture them. So we destroy those servers before they compromise NATO.
Surgeon, PFC. Bunlar bizim ekipten de. Şu adam komutan bu arada.
We've got enough C4 to take out Site 2 and leave PAX swinging in the wind.
Sniper olan. Sergeant ve
Any input?
It's a plan.
PFC.
It's the perfect plan.
Oğlum bunlarda rütbe nasıl oluyor lan?
Because win or lose, Murph's in the shit for coming up with it.
Ben nerede kanka? Gerçi operasyon kıyafetinde rütbe olmaz da. Olsun. Biz <laughs> ne yapıyoruz oğlum? Böyle yol mu biter lan?
Şuraya git diyor. Adam var mı kanka? Adam varsa ona göre gidelim ya. Şimdi. Ya arkadaşlar işte şu ekibin önden gitmesi sanki şu an daha iyi olurdu. Adam var mı yok mu bilmiyoruz. Yani bir şeyler patladı da bunun aha var. Olmaz mı?
Hostiles closing in on site 2.
İki tane yatırdık. Oğlum bu sprey zor lan oyunun. Bir saniye, böyle olmamalıydı. Bombam var mı?
Tossing frag!
Patlattım onu. Beyler. Kötü fight diyoruz. Böyle olmaz. Hadi canım.
They want this place bad.
Adamlar bir kamyon adam getirdiler. Biz 4 kişiyiz. Gayet yeterli bu arada. Biz Amerikan askeriyiz beyler.
Sending frag!
Bizim ölmemiz çok zor. Çünkü bu bir Amerikan oyunu. Bak. Tam olarak dediğim gibi patır patır milleti düşürürüm ama ölmem. Ne oldu? Ne topluyorum? Mermi mi topluyorum adamlardan? Ha aynen. Ben bir çal. Çalalım, sıkıntı yok. Ne yapıyoruz? Bitti bu iş herhalde. Yine biz bir ileri daha götürüyor bizi.
Duke 1-1, this is Tempest. We'll need evac soon from site 2.
Copy that, Tempest. Need to circle to evade enemy aircraft.
Gördüğünüz gibi adamlar 50 kişi olmasına rağmen 4 tane Amerikan askeri aldı.
Copy. Approach when able. We got tangos down below.
İşte kapitalizmin oyunu. <laughs> Kapitalizmin oyunu derken kapitalizmin gerçekten oyunu yani.
Set. Reloading!
Ya alıştık birazcık eğime de. Ama artık eğimden yana bir sıkıntımız yok ya. Ben bunu bir zorunlu da oynarmışım bu arada. Yani
Pax tried to block the entrance.
Not much of a try.
burayı bloklamaya çalışmışlar. Biz girmeye çalışacağız yeniden içeriye. Ne yapıyoruz? Kaldırıyorum herhalde.
I got you, boss.
Adamlar giriyor, biz kaldırıyoruz. Bu dışarıda mı kalacak?
Clear inside.
Sen de geç dedi. Bir adam dışarıda kalıyor herhalde. Ha yok, biz tutuyoruz, o da girecek. Tamam, 4 kişiyiz hala.
Believe they were still building this place.
Heard the CIA hacked in for an extension.
İyi de biz bu içeride ne yapacağız?
Okay.
O biraz meçhul ya.
No telling what's in here.
Burada ölürüz lan. Tahminimce.
No movement.
Lights on. Stay alert.
Flashlight aç diyor. Toggle. Oyun güzel gözüküyor bak.
The commander said Pax was preparing to take control, not rolling in an armored division.
Harbiden. Yalnız bunda var mı flashlight?
Hey, not here.
Bunda yok. Bunda var. Tamam. Ne oldu oğlum? Oyun bir anda hareketlendi. Ha, hızlanabiliyoruz.
They must have been working on the server evac. Pax got the jump on them. Move up.
Beyler ileride bir şeyler var ama adamlar var.
Pax got ahead of us.
Bir tanesi buraya geçti. Oğlum reload şeyi çok, çok garip bir reload mekaniği var ya oyunda. Olmayacak yerde bitiyor derler ya. Olmayacak yerde bitiyor.
Throwing frag!
Buraya bir tane frag'im bitmiyor mesela.
Bastards were settling in.
Adamlardan aldıkça geliyor herhalde.
Gotta hurry. C4 on those support pillars should bring the whole place down.
Tamam. Ya durmadan aklıma şey geliyor. Diğer oyunlar geliyor. F'ye basıyorum, bıçak atıyorum, kusura bakmayın.
We need more C4. Let's head up.
Az daha lazım dedik.
This is Duke 1-1 to Tempest Actual. Looks clear. Closing in on SOC 2.
Copy that, Duke 1-1.
Gidiyoruz.
Meet us on the roof.
Watch your heads.
Covering you.
Jackson to Tempest. Got eyes on Site 2.
Mesela silahta 31 mermi var.
Pax ground forces are forming up.
Şarjörde 30, bir tane de ağızda var. Onu da sayıyor oyun. O yüzden 31 yapmışlar ama bana kalırsa yanlış. Sebebini de şöyle söyleyeyim. Ağızda bir tane varsa beyler, sonuçta 30 tane mermi olması lazım. Ben bir tane de şeye basıyorum.
Clear the site. More support pillars. Wire them up.
Copy that.
Buraya da koy diyor. Koyalım. Yani düşman ele geçirmesin diye, Ruslar ele geçirmesin diye kendi serverlarımızı havaya uçuruyoruz.
Let's get to the roof for evac, then blow this place.
Server binamızı.
Spot Pax setting a rappel line in the elevator shaft.
Ben bir IT olarak şunu açıkça söyleyebilirim ki
We'll take it. Hey, you gonna rappel, Armstrong?
Anything you could do, I could do.
bir işe yaramaz beyler bunu havaya uçurmanız.
Jackson, are your people close?
Almak isteyen her türlü alır yani.
Chase the evac, but it's gonna be tight.
Biz de buradan alacaklar herhalde.
Secure yourselves, Tempest.
Clear ahead.
Tempest, you got Pax reinforcements on ascent. They're wires to us.
Burada düşman mı var?
Can't get them all.
Yok herhalde ya. Biz binip gideceğiz.
Copy that. Evac's coming in.
Helikopter bizi alacak.
We'll hold them off.
Tahminimce.
Oh, for fuck's sake, Murphy, you gonna make us look like heroes?
Çünkü burada ne olacak başka?
I won't tell if you don't. Tempest, ready up!
Defend diyor. Ha, önce gelecekler. Tamam gelsinler. Oo.
Sniper eliminate!
Beyler bu sıkıntıymış. Adamlar burayı basıyor. Bassınlar da.
More incoming!
More incoming. Hadi bakalım. Ya bu QA yok muydu bu oyunda ya? Ben niye yatamıyorum böyle sağa sola? Weapons free. Hadi bakalım. Oğlum kaç tane sniper getirdiniz lan?
Sniper neutralized!
Tamam, bize sıkıntı yok. Biz gayet iyiyiz. Bizim takım pek iyi değil beyler. <laughs> Takıma basıyorlar. Takımdakiler NPC'ler öldüremiyor şeyi. Şimdi bize de sıkıntı var. Oğlum adam şeyi kırdı lan. Bu ne? Ha.
Cover me while I reload!
Şey, direkt burayı cover olarak görüyor. O yüzden sağ klik yaptığımızda hemen kafayı kaldırıyor.
Sniper neutralized!
Oyunda daha hiç ölmedim ama yani nerede öldüğümü bilmiyorum beyler.
Elevated target eliminated.
Yani nerede öldüğümü birazcık bilmem iyi olurdu. Mesela hani kendi kabiliyetimi anlayabilmem açısından nerede öldüğümü bilmem güzel olabilirdi. Mesela ne kadar ekranım kırmızı olunca öleceğim onu bilmiyorum.
It's not done. Stay focused.
Biraz da tabancaya bakalım.
Reloaded. Cover me.
Tabanca fena değil ya. Tabanca şöyle fena değil. Arkadaşlar yakında iş yapar da.
Let's go, Marines. That C4 is still hot.
Uzakta boncuk atıyor tabanca. Bize devletin verdiği tabanca şimdi devletimize zeval vermesin Allah da. Tabanca da bir tık tırtmış ya. Bir tek ben kalmışım. Gidelim artık.
Murphy, come on, let's go.
Tamam oğlum sakin ol lan. <laughs> O adamlar takır takır sıkarken helikoptere mi binilir? Bu ne mantıksız bir şey. <laughs> Normalde böyle helikopterler böyle mermiye o kadar dayanıklı gözükse de aslında öyle değil.
So are they.
İki mermi yese helikopterin şaftı kadar yani. Evet, binayı iki tane C4 koyup yıktık.
Think they'll bill me for those servers?
Keep buying zeros.
Müteahhit Türk herhalde. <laughs> Yani bunu anca bir Türk müteahhitin binasında yapabilirsiniz, öyle söyleyeyim size. Yani görüntüler güzel ya. Vallahi bu oyunu haydi oynamak isterdim çok daha sağlam.
Oh, this is some Article 5 shit.
Bak mesela bizim helikoptere tankla sıkıyorlar ama hiçbir şey olmuyor.
What kind of tech advantage is worth that? No, we're missing something.
NATO has to set us loose on this. Find some answers.
NATO's losing allies by the day, Murphy. If we got the truth, would they want to hear it? No, we made it!
Hold on!
Evet. Tabii ki de gidemedik yine beyler. Geri NATO üstüne iniyoruz galiba. Tam dedim videoyu şey yapayım. Hani bir sonraki videoya geçeriz falan ayağına bir şeyler düşündüm. Gidemedik ya. Neyse.
Blake, you okay? I can still shoot.
Hala ateş edebilirim diyor.
Armstrong, Martinez.
Bunlar pek iyi değiller ya.
But I'm still here. Armstrong, come on, buddy.
Did we get clear?
Beyler çok kötü patladı helikopter. Düştük ve bayağı da gelen var.
We got incoming.
Fuck, they're cutting us off.
Ben benzer bir sahneyi Battlefield 3'ten hatırlıyorum.
This is Tempest 1-2 actual.
Yanlış hatırlamıyorsam 3'tü.
Any friendlies in range?
Biz orada ölüyorduk.
We need immediate evac.
Any station.
Bakalım burada ne olacak.
Murph, what's the plan?
Hepsini öldürüp çıkalım. Yarma harekatı yapalım.
Unconquerable spirit. They gave us that motto for a reason.
Reis hadi bakalım.
This is it. I'm going down fighting.
Atlıyorum, dövüşeceğim hepsiyle diyor.
Watch each other's backs. No matter how it ends, it's been an honor.
Birazcık şey beyler, bu konuşma şey.
We still faithful?
Hani kim benimle lan, bunların hepsini biçelim diyor ama bakacağız.
Always. On my lead.
Yani oyun gerçekçiyse burada ölmemiz lazım beyler.
Get ready to fend. Let's give them hell.
Yani bu kadar böyle bir hem helikopter düşüyor hem üstüne bir de fightlıyoruz. Zor iş. Ne oldu oğlum?
Hold! We go out on our feet!
Hareket edemiyorum lan. Benimle mi alakalı? Ha, pardon. Tamam, ben sağ klik yaptığımda şey oluyor.
Martinez!
Martinez boku yedi beyler. Ağzına soktular mermiyi. Bir biz kalacağız herhalde lan. Abi anlaşmaya çalışsaydık düşmanla.
Make them work for it!
Bunlar ne bunu? Ne oldu? Mermi bitti şimdi. Çok iyi.
Oh, fuck this! And fuck you!
Fakat savaş.
No!
Beyler takım raport amına koy. Bir headshot iki body ölüyor adamlar.
No retreat! Hold fast!
Oğlum biz de öleceğiz lan. Oğlum fightlayamıyorum ki, bu tabancayla ne yapabilirim? Ya ölen adamın silahını bari ver bana.
Travis! No! No, you're okay!
Aynen aynen, çok iyi kardeşim. Adam elek oldu amınım. Dediğim gibi muhtemelen burada biz de ölüyoruz.
It's like before.
Sık kafanı oğlum.
Blake. Martinez.
Yani yakalandığımızda ne olacağını bilmediğim için ben olsam kafama sıkardım.
I'm on your six, guys. Wait for me.
Ama evet, M134'te bir Amerikan helikopteri hemen bizi kurtarmaya geldi. Gerçek hayatta böyle olmaz beyler, ben size diyeyim. Burada ölürüz normalde. Ama öyle olmadı. 3 arkadaşımızı toprağa verdik.
Hey, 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 hey. We gotta go. You're all right.
Yok yok, çok iyiyim. <laughs> Adam bize iyi misin diyor. Aynen kardeşim. Biraz önce bizim ekibi kaybettim. Çok iyiyim. Bomba gibiyim. Amerikan bayrağına sarılmış askerler. Görmüş olduğunuz gibi bir adet zencimiz de var. Yani zenci demek istemiyorum gerçi. Siyahi.
You're safe now. No one else made it out?
It was just me.
Aa, ben de siyahiymişim.
Just me.
Bir tek ben kaldım. Hadi bakalım. Hakkımızda hayırlısı beyler. Yani server binasını havaya uçurduk. Ama bizim takım gitti. Bundan sonrası diğer videoda, bir sonraki Battlefield videosunda izlersiniz beyler.